Açıksın.
Nereye gittin sen?
Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu kangal köpekleri ya da çoban köpeklerin sürüdeki davranışları ve hal ve hareketlerini anlatacağım size. Köpeklerimizi hem çekeceğim, sürüyü çekeceğiz, hem de köpeklerin sürü içindeki davranışlarını anlatacağız. Umar da gelecek. Şimdi arkadaşlar köpeklerimiz burada bir aradayken, sürümüz de yayılırken sürüyü de çek böyle Umar. Videomuzu çekelim. Şimdi sen kamerayı bana ver. Evet arkadaşlar. Şimdi Talaz'dan başlayalım. Böyle köpekler bir aradayken Talaz'ın sürüdeki görevini, Talaz 7 yaşında kangal bir köpek. Zalım, Duman. Arkadaşlar Talaz'ın sürüdeki görevi, Talaz hızlı koşan bir köpek değil, yavaş koşar. Ama sürüyü korurken yaban hayvanlarına karşı ki en son darbesini Talaz yapar arkadaşlar. Çünkü mesela Miki ile Kayabaş yakalar. Zalım da çok hızlı koşan bir köpektir. Miki'nin hızı hiçbir köpekte yok arkadaşlar. Çıta şeklindedir. İnce, zariftir. Miki burada. Miki ile Kayabaş yakalar. Zalım da hızlı gider. Ama Talaz direkt yakalar. Talaz asla köpeklerin karşıki dövüşürken boynunda, boğazında tutan bir köpek değil. Direkt karın boşluğunda tutar. Bir tuttuğumu bir daha bırakmaz, paramparça eder. Talaz davar için hoş bir köpek arkadaşlar. Ömrü koyunculukta bitti.
Sus, yaramazlık yapma. Şımarıyorsun her zaman, oyun oynamak için şımarıyorsun. Şımarma. Evet, böyle oyunları var, oynuyorlar. Bunlar küçük daha yavru arkadaşlar. Böyle küçük karoyu da gösterelim. Asildir küçük. Karo da asil bir köpek. Arkadaşlar bu köpekler kangaldır. Çoban köpeği şu bu değiller. Miki böyle tarama yapar arkadaşlar. Kaya başta davarın yanına gelmez arkadaşlar. Davarın yanına pek uğramaz. Gelelim konumuza arkadaşlar. Böyle dağa gösterelim. Sürü böyle dağa dağılıp ilerliyor. Arkadaşlar şimdi sürüdeki tarama, koku alma, dolaşma görevi Miki ile Kayabaş'ta.
Miki ile Kayabaş kardeşler. İnce zarif köpekler. Çok zarif ince. Miki ne kadar yemlerse yem formundan vazgeçmiyor. Ama kurda yetişen her zaman Miki oluyor. Kayabaş da peşte yetişiyor. Zalım da iyi. Ama Talas ağır siklettir. Onlar yakalarsa, sıkıştırırsa zalım Talas yetişir. Böyle küçükler oyun oynuyor. Eğlenceliler böyle. Kayabaş işte. Kayabaş pek oynamaya meyilli bir köpek değil. Arkadaşlar bu köpekleri kafes köpeklerle, zincir köpeklerle bağdaştırmayın. Kuyrukları dik, durmaksızın şımarsınlar, oynasınlar. Öyle bir şeyler yok. Yorgunlar daha çok. Bütün yıl hayvanlar koyunlarla hareket ettiği için tabii ki kafesteki köpek gibi yediklerini hızlı bir şekilde efor harcayabiliyorlar. Gezip dolaşabiliyorlar. Kayabaş simit kuyruk değildir. Hilal kuyruktur arkadaşlar. O çok kuyruğunu kaldıran bir köpek değil. Bir de davar köpekleri kuyruğunu kaldırmaz arkadaşlar. Kuyruğunu omuzun üstüne koymazlar. Neden koymazlar? Çünkü koyun kuyruğunu kaldıran köpekten korkar. Aynı koyun gibi hareket ederler ki sürüyü ürkütmesinler. Sürü ürkmesin, korkmasın.
Ondan sonra arkadaşlar Kayabaş'la Miki hızlı ve çevik oldukları için kurda hızlı yetişenler onlar. Zalim da peşlerinde iyi koşar ama son darbeyi her zaman mesela kurtlar eğer 3-4 olursa 5 olursa Miki ile Kayabaş'a dönebiliyorlar. Ama yanlarına Zalim'la Talaz da vardığı zaman az da döngü yapmıyorlar. Dönemiyorlar çünkü döndüklerinde çok tehlikeli şeyler olacağını kurt hesaplar arkadaşlar. Gelelim köpeklerin hal ve hareketlerini. Köpekler arkadaşlar sürüde davar köpekleri görev alır hepsi. Kendi ayrıca görev alır. Mesela asla Talaz tarama yapmaz. Talazı 7 yaşındadır. Bildim bileli hep sürüyle hareket eder. Sürünün içinde, etrafında çok dışarı çıkmaz. Ama Miki olsun, Kayabaş olsun, bunlar tarama yapar her zaman. Taramayla meşgullerdir. Ama kurt geldiğinde gerçekten kurt zalimle ve Talaz da zalimden korkuyor. Çekiniyorlar. Arkadaşlar şimdi köpekler yaylımda farklı davranan, gece dağda yatırdığımızda farklı davranışlar sergileyebiliyorlar. Şimdi yatakta bazı köpekler uyur, bazıları uyumaz. Yani bunlar sıra mı alırlar? Yok arkadaşlar. Sıraya almazlar. Zaten sıraya almazlar. Birinin görevi hiç uyumamaktır. Gece uyumayan köpek gündüz pasif davranır. Gece uyuyan köpekse gündüz sürüyü kollar, korur.
Arkadaşlar sürüdeki köpeklerle davar içinde yetişen köpeğin kişiliğini bilmen için, tanıman için gerçekten çoban olman lazım. Çobancılık yapman lazım. Eğer köpek davarda değilse, koyunda değilse hal ve hareketlerini evde, zincirde, kafeste tanıyamazsın. Asla çözemezsin. Çünkü bazı zamanlar 10 kurt gelir, bir kangal köpeğe 10 kurda canını verir ama bir tane koyunu yaralatmaz.
Yapma.
Bazı köpekler de ister 10 tane olsun, karakter, kişiliği düzgün değilse 10 bir kurt gelse 10 köpek davarın içine kaçar, o koyunu verirler kurda. Öyle değil mi Omar?
Öyle abi öyle.
Omar, çiftlikteki telin içinde bağlanmış bir köpekle dağda çobancılık yapan bir köpek arasında ne fark vardır sence?
Çok farkı vardı. Zincirde köpeği getirsen nasıl davara davranarını bilmez. Davarını korkutar geçer. Kurt gelse bilmez nereden gelir, nereden götürer. Davar köpeği var. Sen o niye geçsen o arkaya geçer. Bilir. Nereden kurt gelir, yatağda nasıl gelir, nasıl götürer. Hiç kurta vermez kurt. Davar köpeği.
Bir adam bir köpeğe zincirde bakıyorsa ya da kafeste bakıyorsa bence hiç o köpeğin kişiliğini bilmez. Değil mi Omar?
Yok yok öyle tabii.
Hiç kişiliğini bilmez. Nasıl bilmez? Çünkü bir çoban koyunda köpeğin bütün kişiliğini tanıyor.
Yok, tabii tabii.
Köpek mesela 3 gün aç kalıyor. Anlatalım, 4 tane 5 tane kurt geliyor. Ama asla asla yaklaştırmıyor, değil mi?
Tabii öyle.
Mesela karı bizimle davara gidiyordu. İsterse 10 gün dağda aç kalsın. 10 kurt gelse bile o koyunun bir tanesinin burnunu kanatmazdı, değil mi?
Öyle.
Bu köpekler de hep karının soyu.
Karının kanı var.
<coughs> Hepsinin karının kanı var. Onun için biz hiç kurdu görmeyiz. Kurdu göstermezler ya bize.
Bırakmaz kurtu da bu dağlarda.
Kurt nereden gelir, nereden gider hiç anlamayız. Çünkü kurt pasif köpeğe, pasif çobanın malını yer derler.
Evet.
Asla böyle köpeğiniz güzelse.
Biz her yılda bir kere, iki kere denk gelir.
Onlar bazen ya yazıyorlar, sizin köpekler zayıftır, kuyruğunu kaldırmıyorlar diyorlar.
Bizi köpek kuyruğunu kaldırmaz, koyunlar korkar diyor.
Böyle
Sen kurt görsen tüyleri bu kadar bu kadar uzun bular. Arka tüyü, kuyruklar ne biçim kaldırar.
değil mi?
Sen kurtu görgen pille görsen köpekler.
İşte çoban köpeğini bilmeyen bu kafeste 24 saat içeride bekleyip sonra 15 dakika köpeği dışarı çıkarıyorlar.
Yok bu.
Köpek şımarıyor ya.
Hey.
Öyle zannediyorlar. Ama
Kuyruğunu kaldıran köpek bazen koyunlar yaylar kuyruğunu kaldırıp geçse kurt diyer köpek demez ki onu koyunlar ürker, korkar.
korkarlar.
Onu köpek güzelce bilir davar köpeği. Hiç zaman koyun içinde, koyun yakınında kuyruğunu kulağını kaldırmaz.
Evet. Aynı koyun gibi hareketi. Mesela Talaz'ın şu hareketi gibi.
Evet.
Mesela küçük karın hareketi gibi. Zalimin hareketi gibi. Asla koyunu ürkütmemek için fiziksel olarak kendini diklenmiyorlar. Bir de kurt gelse mesela, başka çoban köpekleri gelse, güçlü çoban köpekleri gelse rakip. Onlardan dolayı tüylerini tiken tiken yapar, kuyruğunu kaldırırlar. Nereye gidiyorsun? Şuna bak ya. Laf anlamaz, söz dinlemez. Seçe. Onun için arkadaşlar, Kangal köpeğini, kişiliğini, karakterini tanıman için gerçekten çoban olman lazım. Çobancılık yapman lazım ki o köpeği tanıyabilirsin. Davarın içinde yetişen güzel bir kangal köpeği kendi kendiliğine kangal olmaz arkadaşlar.
2-3 sene önce Talas tek vardı bu arkada.
Hı.
Talas tek vardı, kurt geldi. Babası vardı, o başka bir köpek vardı yukarıdadı. Bir koyun hastadı, o ölmedi, onun yanındadı. Talas tek geldi. Gece saat 10-11'di.
Baktım ki talaz avlaşıdan baktım ki kurt gelmiş. Talazı tekliğini bildi, kurt götürdü, biraz götürdü aşağıya. Talaz biraz savaş yaptı kurtlar. Ben önce görerdim öyle karanlıktı, helpanarı bilan görülerdi. Talazı dövdü, talaz dövdü, hiç kaçmadı.
Kaç tane kurt vardı?
Üç tane, üç tane kurtunu ben gördüm, şayet başka ham olsaydı. Hiç olmasa 20 dakika savaş yaptı Talaz.
Kurtlarla birlikte.
Talazlı babası vardı bu kiliste, sesini dövdü. Buradan geldi Talazlı babası yardıma geldi. Kurtlar kaçtı. Götürdü kulü tarafıya gitti kurtlar.
He ya, o savaş.
Sabah ben gördüm Talazı buraları hep kurtu ağızları parçalamış buraları.
Ama Talaz hiç geri geri kaçmadı.
Hiç, hiç,
Çünkü Talaz asla koyunu kurda verecek bir köpek değil. Koyun için canını veren bir hayvandır.
Yok adam
O kadar da cesaretli, korkusu yok.
Çobanı bilmeyen, koyunu bilmeyen adam görse der ki bu koyunu hem bir kişi yayar eve getirer kolaydı bularda işi ne?
He, aynen öyle.
Valla yatağı bilmesen yatırar.
Şaşırır kalır. Arkadaşlar, kangal köpeği davarı bilmeyen bir çoban gibidir. Davarı bilmeyen bir çoban koyunu nasıl yayacağını, nerede yatıracağını bilmez. Bir köpek de öyle düşünün. Köpek davarı görmemişse, koyun içinde yetişmemişse, koyuna alışmamışsa asla çobancılık yapamaz. Asla güzel verim veremez. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna beğeni paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.